Enflasyon Mart ayında beklentilerin altında geldi. %3,16 oranında bir artış var. Bu da yıllık %68,50'ye yükselmiş demek oluyor. Açılışta söylemiştik, bu kez zam şampiyonu pazardan değil, en yüksek fiyat artışları hangi ürünlerde oldu? Diğer ayrıntılar neler? Sibel Can karşımızda. Sibel.
Burak, yıllık enflasyon 16 ayın zirvesine çıktı. %68,5 oranında gerçekleşti. Merkez Bankası enflasyon tahmininin zirve noktası olarak Mayıs ayını işaret etmiş. Enflasyon tahmini de %73 olarak açıklamıştı. Mart ayı enflasyonunun da açıklanmasıyla birlikte yıllık enflasyon %68,5 oldu dedik. Yineleyelim. Böylece Merkez Bankası tahminlerine yakın bir rakama da ulaşılmış oldu. Aylık enflasyona baktığımızda 2024 yılı için en düşük rakam kaydedildi. Ocak ayında enflasyon %6,70, Şubat ayında ise %4,53 oranında artış göstermişti. Piyasada yapılan anketlerde Mart ayı için en düşük tahmin %3,40, en yüksek tahmin ise %4,42 olmuştu. Enflasyon Mart ayı için beklentilerin altında geldi. %3,16 oranında arttı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla verileri değerlendirdi. Aylık enflasyon öngörümüz doğrultusunda Mart ayında geriledi. Fiyat istikrarı hedefimize ulaşana kadar ne gerekiyorsa yapacağız dedi. Alt gruplarda fiyat artışı en çok yıllık bazda bakıldığında %104 ile eğitimde görüldü. Peki markette ve pazarda durum neydi Mart ayında? Hemen ona da bakalım. Gıda enflasyonu Mart'ta %3,40 oranında arttı. Yıllık bazda ise artış %70,41 oranında oldu. Şubat'ta 8,25, %8,25 oranında bir artış vardı. Mart ayı için yineleyelim %3,40, yani ciddi oranda aslında bir düşüş var. Bunun da altını çizelim. Mart ayında yine fiyatı en çok artan 10 ürünün 5'i gıda ürünü oldu. Şubat ayı ile kıyasladığımızda 10 ürünün 9'u gıda ürünüydü. Burada da belirgin bir fark var. Bunun da altını çizelim. Peki Mart ayında fiyatı en çok artan ürün neydi? Gıda ürünlerinde ilk üçte yine et fiyatları var. Hemen aktaralım. Kuzu eti %18,58, dana eti %14,65, kümes hayvanları eti %12,19, taze meyveler %4,99, margarin ise %4,84 oranında arttı.
Enflasyon rakamları çalışma hayatını da doğrudan etkiliyor. Memur ve memur emeklisi 6 aylık enflasyon farkını toplu sözleşmeye ek olarak alıyor. Ocak, Şubat ve Mart ayı enflasyonuna baktığımızda 3 ayda enflasyon %15,6 arttı. Bu tabloda memur ve memur emeklisi için de artık enflasyon farkı oluşmaya başladı. İşçi ve Bağkur emeklilerinin durumu farklı. Onlar da zamlarına ek olarak 6 aylık enflasyon oranında artış alıyorlar. Onların da 3 ayın sonunda artış oranı %15,6 oldu. Verilere baktığımızda Nisan ayı için kiralardaki artış oranı da netleşmiş oldu. Nisan ayında sözleşmesini yenileyecek ya da yeni kiraya çıkacaklar için de zam oranı %57,50. Ancak konutlarda kira artış oranı Temmuz ayına kadar %25'te sınırlandırılmıştı. Dolayısıyla bu artış oranı yalnızca iş yerleri için geçerli olacak. Yineleyelim, yıllık enflasyon 16 ayın zirvesine çıktı, %68,5 oldu. Aylık enflasyonsa anketlerin tersine, anketlere beklentilerin altında geldi ve %3,16 oranında arttı.
Sibel Can'dan aldık ayrıntıları.